Günaydın. Günlerden cuma, saat 7. Kyzikos'a yürüyüş yapacağız bugün.
Buradan imkan ev aldım.
Aşağı Yapıcı'da toplandık.
İzmir'deki mevcut imkanı
Adem Bey yürütecek bizi.
Hayır yolu diye Gaziantep'te. Öyle gidip geliyorum.
Kimse daha uyanmamış köyde.
Doktor yazıyor. Saat 10'da geleceğim. Doktor yazıyor. Çok iyi.
Sağlık ocağı mı acaba? Sağlık ocağı galiba. Gel gel. Havlama oradan gel.
Böyle bir ağaç görmedim.
Dün bu aynalı erikten bize nerede? Büyükova köyünde vermemişti. Bak burada bu.
Eski bir köy.
Evet. Evet, Likya yolu işaretleri var. Ya da yürüyüş yolu işareti.
Yani uluslararası işaret o işaretlenmiş bir yol yani.
Demek ki uluslararası demek ki.
Üniversitesi mezunuyum.
Ha, ben çok çok severim.
Evet, çok.
Şu anda gitsem herhalde tanıyamam. Bir gideceğim illa
Evet, bir patikaya saptık buradan.
Tabii ben de köyleri çok değişti yani.
anlatıyorlar. Sonra eşimi de levazım yapınca
Ama
Zeytin bahçelerinin arasından yürüyoruz şu anda. Altı yemişi.
Çaltı.
Maraton zamanında kalan işaret.
Bu deremiz Kleite Deresi. Kyzikos'un öldüğünde eşi Kleite'nin gözyaşlarından doğduğu inanılıyor.
Çok güzel.
Ama ne kadar ne kadar.
Ay. Ne güzel.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi eşler varmış.
Şöyle buyurun lütfen.
Turiste yol verelim.
Pardon, özür dilerim.
O şurası yumuşacık.
Kolezyum 170 metre uzunluğunda, 140 metre genişliğinde, takriben 15-20 bin kişi aldığı söyleniyor. Hatta Roma'daki Kolezyum'la yani aynı ölçülerde veya o civarda veya yarıştığı söyleniyor yani.
Yani bu
Hepsi böyle, hepsi böyle.
böyle kapatıyor.
Evet, kapalı.
Ya.
15-20 bin kişi aldığı söyleniyor yani.
Ya.
Ortada su topluyorlar, su savaşları yapıyorlar. İnsanlar da seyrediyor yani.
Dikkat edin oraya. Şurada da var. Dehlizler oluşmuş orada.
Nurettin Koçan.
Az ileriden içeriye giriş yapacağız.
Evet.
Yola yakın zaten. Bak levhasını gördünüz mü karşıda?
Ha evet. Evet, şimdi ana yola çıktık. Tekrar içeriye girecekmişiz. Misya yürüyüş yolları projesiymiş burası. Kyzikos, Amfiteyatro, Tatlı Su Rotası. Kyzikos, Hadrian Tapınağı. Amfiteyatro 4 kilometre. Kyzikos Antik Kenti kazı ve restorasyon çalışmalarıymış burası. Hadrian Tapınağı.
Kyzikos geldi mi? Bazı yerlerde 116, bazı yerlerde uzunluğunun 78 metre olduğu söyleniyor. Genişlik 41 metre, 21 metre tek sütun halinde ve çapı 2.14 santimetre çapında 36 tane sütundan oluşmuş.
Oo.
Ve o devirde yani 21 metrelik 36 tane tek parça sütunun dikilmesi çok büyük bir şey yani. Dolayısıyla dünyanın 8. harikası olarak da adlandırılabiliyor. Herkes tabii bunu söylüyor tabii de.
Evet, bunu yazıyordu bulduğunuz o dergilerde.
Yani evet, herkes yazıyor.
Ha.
İsterseniz gezelim şöyle yavaş yavaş gelin.
Gezelim tabii, çok seviniriz.
Tamam. Şu arkada şeyler oluyormuş. Halk geliyor. Burada şeylere, rahiplere yiyecek sunuyorlar. Çünkü şurada dehlizler var arka taraflarda yani. Oradan gelip sunuyorlar yani. Bir tanesi yani. Şimdi getireceğimiz.
Şu. Ha, müthiş.
Bunlar da hep böyle tarihten kalan, kovmuşlar, kovmuşlar. Yolda burada kullanmışlar.
Evet.
En büyük sütun başıymış bu.
Arkadaşım Yukarı çıkmak isteyen varsa buyursun.
Ama belli bir yere açlandı sanki o da biraz.
Burası aslında Kyzikos Antik şehri. Sonra depremle yıkılıyor. Bir daha Roma İmparatoru gelip tekrardan destek olup yaptırıyor.
Yapıyor.
Yani aslında milattan önce kurulmuş bir yer.
Maya geldiğinde Kyzikos'a geliyorlar. 3 gün kalıyorlar. Burada yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Tabii birbirlerini tanıyorlar daha önce de kendi şey olarak, halk olarak tabii. Bir akşam üzeri çıkmaya karar veriyorlar ve çıkıyorlar. Argonotlar gidiyorlar. Belli bir süre sonra çok büyük bir fırtına kopuyor. Gece karanlığında nereye geldiğini bilemiyorlar. Tabii buradaki halk da korsanlar geldiğini zannediyor. Argonotlar da onlara saldırıldıklarını zannediyorlar ve böylece bir savaş kopuyor. Savaş sonucunda sabaha karşı Kyzikos ölüyor. Öldükten sonra tabii anlıyorlar Kyzikos'un öldüğünü ve çok üzülüyorlar. 3 gün yas ilan ediyorlar. Ve Kleite, Kyzikos'un eşi Kleite öldükten sonra gözyaşlarından demin geçtiğimiz derenin oluştuğunu söylüyorlar.
Derede olur.
Ay.
Ve Argonotlar daha sonra Dindomon Tepesi var. Dindomon Tepesi'nde bir Kyzikos adına anıt diktiklerini söyleniyor ama şu anda bulunamıyor. Ayrıca Kyzikos'un mezarı da şu anda Bandırma'da Renault'un arkasında bir kümbet var. Orada olduğu söyleniyor yani.
Oo.
Bu kadar.
Oo, çok teşekkürler. Ne
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
güzel bilgiler.
Evet.
Yani Kyzikos'u yanlışlıkla öldürmüşler yani.
Yani
Bütüne ölmüş, değil mi?
arkadaşları tarafından beraberce yaşamışlar, eğlenmişler.
Evet.
Fakat Argonotların lideri Lason sabaha karşı öldürmüş yani bilmeden.
Ay. Çok acı bir son.
Yani.
Evet, şimdi antik tiyatrodan karşıya geçiyoruz. Oo.
Valla İzmir'de de daha
Bir şey yok mu?
Neymiş burası?
Kule normalde savaş zamanında şeyini, topraklarını savunmak için kullanılıyorlar. Ama barış zamanında hamam olarak da kullanıldığı söyleniyor. Karşı tarafta bir tane daha var ama o bu kadar şey değil yani. Sağlam değil.
Sağlam değil. Ben kendim de gelsin diye bekledim ama.
Tamam o zaman madem buraya geldik öbür şeye de gideceğiz, kuleye de gideceğiz.
<laughs> Gidelim.
Yani 500-750 yıllık bir ağaç olduğu söyleniyor ama evet.
Oo. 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 Oo.
Kaç yıl?
500-750 o civarda şimdi.
Oo, işte bu.
Anıt ağaç. İncir ağacının olduğu hemen.
Oradan değil mi?
Daha eğiliriz dedik canım, eğileceğiz bir dakika. <laughs> Evet, bu da ikinci kule. Bu biraz daha harabe olmuş. Öbürü biraz daha iyiydi. Tatlısu 8.8 kilometreymiş.
Olabilir.
Pan şu P harfi. P A.
Yani bahçede oralar olmuş yani.
Şimdi nereye gidiyorduk? Tiyatroya gidiyoruz.
Şuradan şu karşısı düz ve etrafı böyle çevrili. Şu anda ağaçlardan fazla görünmüyor ama çapı 100 metre, yüksekliği de 25 metre ve ayrıca 10.000 kişi aldığı söyleniyor yani.
Oo.
Şimdi biraz sonra aşağı gideceğiz. İçinden hem görmüş oluruz yani.
Hı hı. Tamam. Evet, şu anda ağaçlardan hiçbir şey görünmüyor.
Hiçbir şey görünmüyor. Ama içine gireceğiz. Şurası sahne, şu karşısı.
Bol yeşilliğin olduğu yer.
Evet, şurası şu karşısı sahne.
Tamam.
Şöyle yuvarlakta seyircilerin olduğu yerler yani.
Ha.
Ayrıca Şu karşıda kavşak var ya,
Hı hı.
Evet.
beyaz kavşak.
Hı, evet.
Onun 10-15 metrenin gerisinden şu baştan şu başa 35 metre genişliğinde su yolu varmış. Gemiler oradan geçiyormuş.
Aa.
Sonra kapandı.
Evet. Zamanla kapanmış yani.
Sonra kapanmış.
Zamanla adaymış zaten burası.
Evet.
Evet.
Evet, evet. Şu karşısı, evet.
Ödünç.
Evet.
Tokiler. Ha, Bağfaş'ın. Şurası asit şey miydi orası?
Bağfaş şu taraf.
Neydi? Bir şey söyle.
Hayır burası, hayır bu
Orası şurası
O bura değil, o şurada kalıyor.
başka bir yer.
O
petrol ofisin eski şeyi,
Evet.
şurada kalıyor. O başka.
tesisleri. Bağfaş şu tarafta, asit fabrikası da ileride.
Bandırma bu
Ha,
Evet.
tarafta.
Evet.
anladım.
Bu taraf.
Ha, şunun ne olduğunu bilememiştik değil mi yol üstündekinin?
İşte petrol ofisinin eski şey.
Şu beyaz olanlar mı? Petrol ofisinin eski tesisleri yani.
Ha, tamam.
Buradan gemilerle yüklüyorlar, oradan basıyorlar şeye.
Hı hı. Tamam.
Şu an faaliyet yok mu orada?
Yok, muhtemelen yok yani.
Sanıyorum alttan tünellerle
Tüneller, evet. Yani tahminen bunu şeyciler aramamıştır.
Yok yok, onlar aramamışlar şey.
Yani defineciler aramışlar.
aramıştır, evet.
Muhtemelen onlar bulmuştur.
Nedir bunlar hocam?
İşte tünel yolları şeyler.
Ya muhtemelen tüneller, tesisler,
Hani şehrin zaten hep alttan ulaşımı oluyormuş eskiden ya.
belki de yaşam alanı. Ama inanın ki bunu yani kazı ekibi yapmamıştır yani.
Ya. Ortaya defineciler çıkartıyor.
Defineciler çıkıyor, arıyor, buluyor. Bunlar da onların bulduğu. Daha bulunmayanlar neler var?
Allah razı olsun onlardan.
Yani.
Şu anda var ya. Bu yol yok.
Yerde büyük taşlar var. Dikkat.
Evet, şöyle aça aça yürü. Bilgen.
Süper bir yürüyüş yapıyoruz. Sürpriz bir yürüyüş.
Yoruldun mu ne?
Evet, sabah buradan başlamıştık. Şöyle 7'de başladığımız yürüyüşe saat 10 gibi geldik. Adem Bey ve Nail Bey'e teşekkür ediyoruz bu yürüyüş için. Soruruz.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Her şey için teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ellerim şey yapış yapış.
Peki.
Sağ olun.
Kyzikos yürüyüşü için biz teşekkür ederiz. 10 kilometrelik yürüyüşe çok, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Her zaman bekleriz. Hep beraber.
Çok sağ olun.
WhatsApp'a kaydetmeyi
Ben kaydedeceğim sizi.
Adem Bey ve Nail Bey çok teşekkürler.
Bazen davet etmek istiyor.
Her zaman
Başka yürüyüşlerde görüşmek üzere.
Siz de daveti kabul edersiniz yani.
Hoşça kalın.
Ama normalde şey yaparsınız.